Yine eğlenceli bir gün bizi bekliyor. İyi mi böyle?
İyi. Karanlık oluyor yüzün gerçi biraz ama.
Sıkıntı yok. Bas yüzüme, açar o.
İşte bastım, açılmadı.
Çektin mi?
Hadi abi.
Yok abi.
Çekiyor musun?
Olmaz abi.
Hadi abi anlat abi.
<laughs> Yüzümü eskitmeyeyim ben.
Şurada şu keyfi yapmak için nereye gerekiyor abi?
Abi bu iş, bu parayla ölçülmez bu.
Para gelecek, para gelecek.
Abi videoya sen gireceksin mi?
Utanıyor musun?
Ben?
Mehmet Özkaya da konuşuyor.
Ne var orada?
Yani bizim arkalardan çekiyor şuraları kel ya. Bizi karıştırmasın hangisi AMS hangi abi.
Gel.
<laughs> Petra koyunda villa alıyor. Kafasını bir çıkarıyor, önünde kuru yük gemisi. Merhabalar. Ben Ahmet Seyhan İzgür.
Abi ben bu şey mikrofonu cebime koymuşum ya.
Hedefe vardığında da Kamuran abiyle beraber takılırsın. Hedefler hep açık. Her şey senin elinde Kamuran abi.
Yola çık diyorsun, yol sana görünür diyorsun.
Yol açık, sen yol sana görünür. Çok yollar gittim ben ayda.
Bir günde kaç kilometre gittin en fazla hiç biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Bir günde 1000 kilometre gitmişim. Gemiyle, uçakla.
Gösterdik.
Detaylı bilgi için arayın Ezgi Hanım'ı.
Ezgi Hanım'ı.
Hepimizi arayabilirsiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel, çok keyifli bir gündü bizim için de.
Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle çok keyifliydi.
Evet, evet. Görüşürüz.